Nasıl kokular gelmeye başladı, aman Allah'ım. Arkadaşlar bugün Fransızların meşhur ratatouille yemeğini yapacağız. Bu yemeği sizlere güzelce anlatabilmek için şöyle şeffaf bir tencere aldım camdan. İnşallah kırılmaz. Normalde kırılmaz. 6 kişilik yapıyoruz. 3 tane soğan, 2 tane havuç, 2 tane biber, biraz böyle soğan, sarımsak ve baharatlarımız var. İki aşamalı bir yemeğimiz olacak. Sosunu hazırlayacağız. Daha sonra üzerine güzel rengarenk dizerek fırına atacağız. Bu güzel yemeği birlikte yapacağız. Soğanlarımızı kesmeye başlıyoruz. Tereyağımızı atıyoruz sos yapmak için. Çiçek yağı atıyoruz hafif ve biraz da zeytinyağı karıştırıyorum ben. Küp küp ince ince keseceğiz bunu. Soğanlarımız hafif sotelendi. Şimdi direkt havuç atıyorum içerisine. Ratatouille aslında Fransızların bir yoksul yemeği. Bizim türlü ve galle derler. Sebzeleri birleştirip, elde kalan sebzeleri birleştirip haşlayıp varsa biraz da zeytinyağıyla bunu buharlaştırıp sunuyorlar. Bir çizgi filmde yemeğe çok meraklı olan bir farenin hikayesi aslında bu. Tabii çizgi film olduğu için fare yemek yapar mı? Yapmaz. Hijyenle hiç uyuşmuyor ama çizgi film neticede. Bu çizgi filmden sonra yemek ratatouille daha fazla meşhur oldu. Burada o çizgi filmde aşçı bir gencin yemeğe meraklı bir fareyle bütünleşmesini anlatıyor. Gerçekten hem güldüren hem hüzünlendiren bir çizgi film. Tavsiye ederim. Güzel bir çizgi film. Evet, bu arada biberlerimizi doğrayalım küçük küçük. Sarımsaklarımızı da kıyalım. Evet, sarımsaklarımızı da ilave edelim. Şimdi de rengarenk biberlerimizi atıyorum. Soymuş olduğumuz domateslerimizi keselim. Arkadaşlar ilk defa bugün beni şef elbisesiyle görüyorsunuz. Uzaktan bakıp da beni şef sanmayın. Sağ olsun Levent arkadaşımız bana hediye olarak bu şef elbisesini almış. Bir de üzerine lezzetli muhabbetler yazdırmış. Sağ olsun, ona da buradan teşekkür ediyoruz. Bu da küçük bir dipnot. Nasıl kokular gelmeye başladı, aman Allah'ım. Arkadaşlar görebiliyor musunuz şeffaf tenceremde? İyice sotelendikten sonra domatesimizi atıyoruz. Yemeğimizin birinci etapı bitmek üzere. Tuzumuzu atıyoruz. Karabiberimizi atıyoruz. Kırmızı biber ve şu da atom dediğimiz azıcık bir iki tane bundan atacağım. Lezzet katıyor acı sevenler için. Şöyle 2-3 dakika kaynadıktan sonra sosumuz hazır hale gelecek. Arkadaşlar şimdi yemeğimizin ikinci aşamasına geçiyoruz. Kabaklarımızı bu şekil aynı hizada simetrik bir şekilde kıyıyoruz. Acele etmenize gerek yok çünkü bu görsellik için önemli.
Yemeğimizin sosu hazır. Şimdi diğer aşamaya geçebiliriz. Patlıcan, domates, kabak, patates hepsinin boyu eşit olursa daha yakışıklı duruyor. Ama Belçika'da ince patlıcan bulmak zor olduğu için maalesef bu şekilde yapabildik. Hemen bir tane patlıcan alıyoruz. Bir tane domates alıyoruz. Arasına bir tane kabak koyuyoruz ve bir tane de patates koyuyoruz. Bu şekil devam edecek. Böyle yakışıklı bir şekilde dizeceksiniz. Bizimkisi biraz garip oldu ama hepsinin boyu aynı değil. Üzerine biraz kaya tuzu atıyoruz. Değirmende karabiber ekliyoruz. Zeytinyağını üzerine sürüyoruz ki yemeğimize ayrı bir lezzet katsın. Şöyle fırın kağıdını koyuyoruz ki yakmasın. 30 dakika 180-190 derecede pişecek. Daha sonra kağıdını çıkartacağız ve üzerini kızartacağız. Arkadaşlar ve geldik finale. Yemeğimiz pişti. Şimdi yemeğimizi alalım elimizi yakmadan. Arkadaşlar yemeğimiz çok güzel gözüküyor. Pişmiş. Şimdi ne yapacağız? Sait'i çağıracağız. Evet Sait, hazır mısın? Hoş geldin.
Hoş bulduk Durmuş abi.
Ratatouille etsiz bir yemek. Bakalım beğenecek misin? Sen normalde etsiz yemek yemiyorsun fazla, değil mi?
Yani. <laughs>
<laughs> Evet, bismillahirrahmanirrahim, buyur. Bir dene bakayım. Of of of, güzel gözüküyor. Ağzını yakma. Sen anlayamadın herhalde. Bir tane daha al. Ben de şöyle şurayı alayım.
Çok sıcak ama çok güzel. Tadı çok güzel.
Neye benziyor bizim yemeklerimizde?
Bu bizim türlü yemeğine benziyor abi.
Güveçi andırıyor mu biraz? Et olsa güveç gibi değil mi?
Aynen.
Biz bu ratatuy yemeğini yaptık ama ratatouille ile pirzolayı birleştirdik. Sait, bu da benim sana sürprizim. Sait, sen bir gülümseme mi oldu?
Şimdi oldu, evet. <laughs>
Tunaycığım, görüyor musun? Bu da çok yakışıklı gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugün bir çizgi film kahramanının, bir farenin şefliğini yaptığı ratatouille yemeğini yaptık. Yeni yemeklerde, yeni lezzetlerde, yeni tatlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.